Walk down slow in the light source. Tell my bitch I make a living on the race course.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz. Alaska Village map'indeyiz arkadaşlar. Bugün belli bir konudan bahsetmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Öylesine bir takılacağız bakalım. Umarım kazanırız diyeyim. Hop hop tamam. Arkadaşlar belli bir rotam yok yani açıkçası, fakat nereye gitsem onu da bilmiyorum. Şöyle şuradan gidelim bakalım, yağdıralım buraya doğru. Umarım güzel geçer. Abi arkadan vuruyorlar. Çubuğu elimize alalım. Şimdi mekan da bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Chest mi gördüm ben orada? Aynen. Maşallah nasıl gördüysem artık. Hop taş kılıç alırım bir dal. Şunu giy. Şunu da giy. 3 tamam. Güzel. Umarım eğlenceli geçer diyeyim. Like, yorum atmayı unutmayın. 2 saniyenizi ayırıp bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Şuradan botla bir şey yok. Şunu şöyle şöyle hatta şöyle yapalım, tamam. Chest arıyorum. Şu an gözüm chest arıyor. Evet, chest gördüm. Baş çıktı denilebilir. Şimdi şuradan bir gidelim. Bu arada arkadaşlar uzun bir süredir video gelmiyordu. Bunun da sebebini söylerim yani, birazcık ilerlesin. Gelişelim birazcık yani. Şuradan bu güzel çıktı işte bak. Şunu giy. Bunu da şunu tak. İyi iyi. Demir sete yaklaştık yani, bir kaskımız eksik. O da sıkıntı olacağını düşünmüyorum pek. Tamam. Şurada, burada da bayağı bir chest varmış maşallah. Hop. Nereden çıksak? Buradan da çıkış yokmuş ya, geldiğimiz yerden çıkacağız mecburen. Bir yemek yiyelim, yemek molası. Bir lag girdi, yemedik. Tamam. Aa, şey varmış lan. Oh yeah. Tamam, demir set olduk. Taş kılıcımız da var, bir Diamond Sword yapabiliriz diye düşünüyorum. Aynen, harbiden bir tane diamond çıksa yapabilecek durumdayız. Şimdi orada bir şey var mı lan acaba? Yoktur bence. Kusura bakmayın arkadaşlar, arkadan basan korna da ha. Şuradaki chest'ten hadi bir diamond çıkmadı. Olsun, sıkıntı yok. Okumuz var mı bu arada? Varmış. Kaç tane? 10 tane. Sağ tarafta gözüküyormuş zaten.
Evet arkadaşlar, neden video gelmediğini bahsedeyim birazcık. Ondan bahsetmeyi düşünmüyorum aslında fakat yani abi bir dakika onu alayım lan. Diamond çıkmazsa demir şey yaparız. Şurada chest gördüm. Abi bir türlü çıkmadı ya. Abi bayağı bir chest varmış lan burada. İyi. Güzel şeyler çıkmasa da var yani. Şurada da var. Evet, bahsedeyim arkadaşlar. Buraya almışlar bu arada. Arkadaşlar hafta sonu yani hafta sonu derken Perşembe gününden başlıyor. Yani Perşembe, ondan sonra Cuma, Cumartesi, Pazar günleri bizde misafir vardı ve kalıcıydı yani. Pazar akşamına kadar durdular. Ve yani ben de geceleri video çekebiliyorum. Tabii şimdi gece değil, o ayrı bir şey. Çünkü şu an evde kimse yok. O yüzden birazcık video depolayayım dedim. Burada chest gördüm. Hemen oraya gideyim. Misafir vardı kalıcı. Yani akşamları bizde kaldı. Hemen yan odada durdukları için arkadaşlar rahatsız olmasınlar diye video çekmedim. Yani o burası ana baba günü olmuş. Yeni al. Bir şey var mı? Diamond atacak kadar salak değildir diye düşünüyorum. Şurada chest gördüm bir yerde ama. Her neyse. İşte rahatsız etmeyeyim diye arkadaşlar video çekmedim. Ondan sonra Sony Vegas Pro ile birazcık tanışmaya çalıştım. 720p falan yapmaya çalıştım da pek başarılı olduğum söylenemez. İlk defa kullandığım için pek bir bilgim yok. Şimdi yani bu kadar. Yani misafir olduğu için arkadaşlar video çekemedim. Zaten tam gaz devam edeceğini de aktiflik testinde söylemiştim de burada da bir şey yokmuş. Boşu boşuna geldik. İnelim. Şu tuş ne işe yarıyor lan? Hiçbir şey yaramıyormuş. İnelim hemen. Bir tane diamond çıksa aslında fena olmazdı. Ama her yeri almışlar. Şurada falan var mı? Chest. Niye koşamadım ben dedim ya, neyse. Koş bakalım. Burada da team yok değil mi? Allah rızası için team olmadığını söyle. 6 kişi kalmışız. Abi açtığım her chest mi boş çıkar? Burayı zaten almışlardır. Neyse ben artık şu burada mıydı lan? Bir demir sword yapayım. Demir sword nedir ya? Abi ya iron sword dersin. Ana. Burada şey yok muydu? Ben mi karıştırdım?
Ha bir yok, burada da değil. Karıştırdım ben herhalde. Hop Allah. Hayret demek yemedik diyecektim. Son anda yedik. Abi hadi ya. Allah. Aa, buradaydı galiba. Bunun altıydı galiba. Bakalım. Yapamadım. Heh, burada. Şöyle bir bak bakayım. Yok artık son çare. Şöyle bir hemen. What? What the? Abi iron'lar gitti lan. Abi oha. Videoda bakacağım arkadaşlar. Videoya bakacağım. Ciddi misin? Iron'lar gitti. Çubuklar iron oldu. Ha abi. Oha, bug oldu. Yok artık diyorum. Gördünüz değil mi beyler? İlk başta şey ona tıkladığımda şey oldu. Çubuk oldu. Burada bir tane de şey yapalım diyecektim de tüy yokmuş. Neyse. Fark etmez. Şuralara falan baktık diye hatırlıyorum. Şey de yok. Bir ortaya uğrayalım biz ya. Bir bakalım elemanlar nerede. Hoppala. Ortada mı kimse yok ya? Abi ciddi misin sen? Ya sen ciddi misin? Şu an uyuz oldum abi. Tim olalım, tim. Abi adamın Iron Sword'u var. Sword. <laughs> Sword'u var. Yeah yeah, team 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 team. Aha arkaladı adam. Durun şimdi, burası ana baba günü oldu. Team team team, nalet pislik seni team. Tamam. Ben bir golden apple yerim abi. Yok çünkü bunlar team, buralar karıştı şu anda arkadaşlar. Vallahi şu an buralar çok fena karıştı. Evet, iki kişi kaldı. Allah'tan team'den kurtulduk. O adama Allah razı olsun. Allah onun bol bol sevaplar versin abi. Onun yüzünden var ya team'den kurtulduk. Vallahi şu an ne dediğimi bilmiyorum. Saçmaladım bayağı bir. Şunları al bakalım. Abi gelme. Gelmiyor değil mi? Direkt deathmatch'i bekleyeceğim beyler. Abi atacağım bunu. Çünkü yani şurada zaten kaç... Lan buraya girebiliyor muyuz? Tuhaf. Onun bir yerden girişi vardır da. 5 tane ok en azından iyi oldu. Evet beyler, hazırız. Umarım alabiliriz. Almasak da zaten atarım çünkü konumdan falan bahsettim. Yani güzel bahsettiğimi düşünüyorum. Evet düşünüyorum. Şimdi hazırım. Ça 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 ça.
Ok kazmasıyım ya. Oo. Aa, vurdum lan o'yu. Adama da helal olsun. Hop, ikiyi de vurduk. Abi yakamadım adamı ya. Oo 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 oo. Golden Apple. Abi lag yüzünden ha yedim. Tamam. Hop yaktım. Yaktım. Abi dur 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 dur. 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 Adam. Abi adam nasıl vuruyor bana? Abi oha, ciddi misin sen? Ya nasıl vurdu abi? Katniss atmış oha. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abi az kalmıştı ya. Her neyse, dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.